Değerli izleyicilerimiz, Türkiye'ye gidecek olan, Sıla yoluna çıkacak olan vatandaşlarımızın önemli bir geçiş noktası da Bulgaristan. Bakalım Bulgaristan'daki son durum nedir? Türklerden, Avrupa Birliği'nde yaşayan vatandaşlarımızdan ya da Avrupa Birliği vatandaşlarından neler istiyorlar? Sırbistan sınırı Kalotina ve Sofya arasındaki 60 kilometrelik kesimde otoyol yapım çalışmaları devam ediyor. Yavaş gitmeniz gerekiyor. Çok çok hız yapmayın lütfen. Bulgaristan koronavirüs salgını sonrasında tüm sınır kapılarını açtı. Bütün sınır kapıları açık. Giriş ve çıkışlarda salgınla ilgili hiçbir belge istemiyor Bulgaristan. Transit geçişlerde ülkeyi mümkün olan en kısa zamanda terk etmeniz isteniyor. Zaten Bulgaristan'a ne duracaksın? Bas geç. Transit geçiş için belirlenen süre 12 saat fakat Türkiye ile ikili ilişkiler neticesinde Türk vatandaşlarına kolaylıklar sağlanıyor. Sofya ile Kapıkule arasındaki otoyolun da hizmete açılmasıyla bu güzergahta büyük bir rahatlama oldu. Sırbistan sınır kapısı Kalotina ve Sofya arasında kalan 60 kilometre kesimde otoyol yapım çalışmalarının devam ettiğini unutmuyoruz. Yolun tamamı inşaat halinde. Yeteri kadar uyarı levhası yok. Aman dikkat edin. Bu kesimde oldukça dikkatli gitmek gerekiyor. Süratli olmayınız. Özellikle gece karanlıkta hızınızı daha da azaltın. Bulgaristan boydan boya 360 kilometre sürüyor. Sofya girişindeki köprülü kavşakta yön levhası yok. Burada tam soldaki Svilengrad yol ayrımından çıkmanız gerekiyor arkadaşlar. Svilengrad unutmuyoruz. Bulgaristan yolculuğunuzun 246. kilometresinde ise A1 nolu otoyoldan ayrılarak A4 nolu otoyol ile Türkiye istikametine gitmeniz gerekiyor. Vinyet uygulaması var. Dezenfekte ve vinyete ücretlerinde yanlış fiyat uygulamaları halen devam ediyor. Dezenfekte bedeli 5.87 leva. Fahiş fiyatla iki misli 6 euro olarak tahsil ediliyor arkadaşlar. Unutmayın, 6 euro. Ülkede e-vinyet uygulaması var. Sınırdaki gişelerde aracınızın ruhsatıyla ödeme yapıyorsunuz. Plakanız sisteme işleniyor. Size verilen faturayı istenmesi halinde gösterme yükümlülüğünüz var. Sakın o makbuzu kaybetmeyin. Değerli izleyicilerimiz, normal şartlarda vinyet ücreti 15 leva ama 15 euro olarak tahsil ediliyor. Yine fahiş uygulaması. Benim tavsiyem şu: varsa leva alın kardeşim. 15 leva al sana diyeceksin, 15 leva, yoksa 15 euro alıyorlar. Dikkatli olun, para ödemesi yaparken acele etmeyin. 1 euro arkadaşlar 1.95 leva, unutmayın, 1 euro 1.95. Bakın, para yaptığınız yerde Bulgarlara sakın güvenmeyin. Hepsi hokkabaz. Paranın peşinde, anladınız siz, cebellezi yapıyorlar. Saçma sapan paralar isteyebilirler. Bu bilgiler dışında hiçbir para almaya hakları yok. Sakın ola ki paranızı kaptırmayın değerli arkadaşlarım.
Şimdi arkadaşlar Bulgaristan'da akaryakıt fiyatlarına bakalım. Dizel 1.06 euro, süper benzin de 1.06 euro. Dizel ve benzin fiyatları aynı. 1 leva 1.96, düzeltiyorum, 1 euro 1.96 leva, sakın unutmayın. Değerli izleyicilerimiz, Türkçe şikayet hattı var 112. Yani 112 aradığınızda başınıza bir şey gelirse şikayet edebilirsiniz. Bunun yanı sıra değerli izleyicilerimiz Polis İmdat 166, unutmayın lütfen bunu. Şimdi Bulgaristan önemli bir ülke, pek çok vatandaşımızın kullandığı istikamet, tekrar edelim. Schengen bölgesinin Avrupa Birliği ülkesi ama Schengen bölgesi değil. Transit geçişlerde ülkeyi en kısa zamanda terk etmeniz isteniyor. Fakat kontrol mekanizması burada da yok. Para birimi leva, elektronik vinyet mecburi. Vinyet makbuzunuz yolculuğunuz boyunca yanınızda bulunsun. Bunun yanı sıra Sırbistan sınırı Kalotina ve Sofya arası yol çalışmaları devam ediyor. Sofya Kapıkule arası otoyol, farlarınızın 24 saat açık olması gerekiyor. Güvenli olmayan yerlerde sakın durmayın. Yolda otostop yapanlar çok var. Sakın, sakın, sakın bakın arkadaşlar durmayın. Benden size söylemesi her şeyinizden olursunuz. Bak canınızdan, paranızdan, malınızdan. Bulgaristan'daki tehlikeler bitmedi, azaldı ama devam ediyor. O nedenle çok çok dikkat edin değerli izleyicilerimiz. Değerli izleyicilerimiz, Sıla yolculuğuna çıkacak olan kişilerin bir kişinin 18 yaşından büyük bir kişinin en fazla üzerinde 9999 euro bulundurma hakkı var. Eğer bu 10.000 euro olursa bildirimde bulunmak zorundasınız. Peki para bildirimi nasıl olur? Gümrüklerdeki Avrupa topraklarındaki son durum nedir? Bunları da hemen sizlerle paylaşalım. Gümrüklerden geçerken yanınızda 10.000 avro ve üzeri nakit para varsa mutlaka yazılı beyanda bulunmak zorundasınız. Beyan için geçtiğiniz ülkenin gümrük kontrolüne varır varmaz nakit para beyan formu isteyin. Geçtiğiniz her ülke gümrüğünde ayrı beyan formu doldurmanız gerekiyor. Gümrüklerde beyan edilmeyen paranın tamamına el konulabilir. Beyanda bulunmama dolayısıyla çok fazla sayıda mağduriyet yaşanıyor. Beyanda bulunan nakit paradan vergi ya da harç alınmaz. Yani siz örneğin Sırbistan'dan geçiyorsunuz. Dediniz ki bende 20.000 euro var dediniz. Beyanda bulunuyorsunuz. Çıkarken de o belgeyi gösteriyorsunuz, geçiyorsunuz. Ama aracınızda arama yapılırsa ve parayla ilgili herhangi bir beyanda bulunmadıysanız o paraları alırlar. Avrupa Birliği ülkeleri ve Türkiye güzergahındaki ülkelerde 9.999 avro üzeri ya da buna eşdeğer dövizi beyan etmeden taşımak yasaktır. Çek ve senet gibi ödeme araçları nakit para olarak sayılır.
Ülke sınırlarından geçerken beyanda bulunan 10.000 avro ve üzeri nakit para için herhangi bir ceza uygulaması olmadığı için harç ya da vergi yok. Birlikte seyahat edenlerden her bir kişi için 10.000 avro kadar nakit para bulundurma hakkı vardır. Ancak 10.000 avroyu geçmeyecek kadar paranın her bir kişinin kendi üzerinde ya da kendi kişisel eşyası arasında bulunması gerekir. Aksi halde para kimin üzerinde olursa olsun o kişiye ait kabul edilmektedir. Türkiye güzergahı üzerindeki ülkelerin bazılarında yanında nakit para bulunduran kişinin ülke kanunlarına göre yetişkin sayılması çoğu ülke bakımından 18 yaşını tamamlamış olma şartı vardır. Yani 18 yaşın üzerindekiler 9.999 euro taşıyabilir. Ama kendi cebinde ya da eşyaların arasında olacak. Peki gümrüklerde nakit para beyanı nasıl yapılır? 10.000 avro ve üzeri nakit para yanında taşıyan kişilerin sınırından geçtikleri ülkenin gümrük kapılarında yazılı olarak beyanda bulunmak için gümrük memurlarından nakit para beyan formu talep ederek bu formu doğru şekilde doldurmaları gerekiyor. Yazılı olarak beyan edilmeyip gümrük memurlarının kişi ve eşyalara yönelik detaylı aramasında tespit edilen para beyan edilmemiş para olarak kabul edilir. Beyanda bulunmamanın sonuçları peki nedir? Türkiye'ye gelirken ihmal ya da unutkanlıkla yanındaki nakit parayı beyan etmediği için bütün parasına el konulması sebebiyle mağduriyet yaşayanların sayısı her geçen yıl daha da artıyor. Türkiye güzergahındaki ülkelerin gümrük kontrollerinde limit üzerinde bildirimi yapılmamış ya da yanlış bildirimde bulunulmuş nakit para tespit edildiği takdirde cezalar ülkeden ülkeye değişmekle birlikte bütün paraya el konulmasına da yol açmaktadır. Türkiye'ye seyahat edecek kişilerin birçok noktada sınır kontrolü olduğunu dikkate alarak 10.000 avro ve üzeri nakit paranın bildirimi kuralına mutlaka uymaları gerekmektedir. Evet değerli izleyicilerimiz, mutlak surette bu konuya hassasiyet gösterelim. Araç içerisinde diyelim 5 kişi var, 50.000 euronuz var. 10'ar bin euronun mutlaka kişilerin kendi ceplerinde bulunması gerekiyor. Daha doğrusu 9.999. Kişi başı eğer 10.000 euro ve üzerinde varsa yazılı beyanda bulunmak zorundayız. Bunu unutmuyoruz.